Devam et. İlk aradan sola dönüyorsun ama bayağı yukarı.
Burayı kim ne polis yumurtası yapmış ya.
Gördükçe burada yok. Kendileri getir.
Tamam, bize müsaade et abi, ben hemen fotoğrafını.
Kestane topladım, bir baktım pat küt. İndim buraya ki olay bitmiş gitmişler.
Hı hı. E ne olmuş? Kim? Birileri mi gelmiş buraya?
Gelmiş birileri gelmiş. Önce iki kişi gelmiş herhalde.
Tamam.
Onlar kafa tutmuşlar bunlara herhalde.
Kestane toplayacağız diye mi gelmişler?
Sen kimsin bir şeyler demişler bunlara. Biz yaparız demişler.
Hı hı.
Gitmişler, gelmiş 5 kişi gelmişler sonradan.
Hı hı.
Ondan sonra bir baktım pat küt silah sesi. İndim aşağı ki olay bitmiş gitmişler işte, çocukları hastaneye gönderdik.
Hı hı. 3 kişi mi yaralanmış?
3 kişi herhalde.
Hı hı.
Birini buradan vurmuş, buradan çıkmış. Birini ebirin ayağını vurmuş, ebirine de.
Hı hı.
Birini de kafasına vurmuş, yarmışlar.
Hı.